Merhaba, Breaking News İngiliz sitesinden 6. seviye yani Upper Intermediate seviye haber çeviri serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda birlikte bir adet haberi okuyacağız. Dünyanın da oldukça gündeminin ortasına oturmuş bir haberi okuyacağız ve birlikte Türkçe'ye çevireceğiz. Haber çevirisine başlamadan önce belirtmek istediğim husus şu. Videoyu beğeniyorsanız bu videoları beğenmeyi, beğenmiyorsanız da beğenmemeyi ihmal etmeyin. İzliyorsanız, takip ediyorsanız, beğeniyorsanız ve hala abone değilseniz de bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Ve haberimizin başlığı Global Semiconductor Shortage Hurts Car Industry. Global küresel, semiconductor, semi yarı anlamı veren örnektir İngilizce'de. Semiconductor, conductor da iletken. Küresel yarı iletken shortage, shortage kıtlık demek. Küresel yarı iletken kıtlığı hurts car industry, hurt incitmek, zarar vermek, acıtmak anlamları olan bir fiil. Burada bunu araba endüstrisini olumsuz etkiliyor şeklinde çevirebiliriz ya da araba endüstrisine zarar veriyor şeklinde çevirmek mümkündür. The automotive and other industries, otomotiv ve diğer endüstriler around the globe, globe küre yani yeryüzü, dünya çapında, around da oraya gelince otomotiv ve diğer endüstriler öznemiz, around the globe o da öznenin tanımlayıcısı, dolayısıyla o da özne. Yani dünya çapında otomotiv ve diğer endüstriler, şimdi fiile geçiyoruz, are facing. Face yüz demek ama fiil olduğunda yüz yüze gelmek. Karşı karşıya kalıyor şimdiki zaman. Fiil grubunda tamamladık. Şimdi ne ile karşı karşıya kalıyor? Production challenges, üretim zorluklarıyla, challenge zorluk, güçlük, karşı karşıya kalıyor. Due to yüzünden demek. Due to a shortage of semiconductors, evet yarı iletken, burada kıtlığı tanımlamak için getirilmiş bir yarı iletken kıtlığı yüzünden. Toparlarsak da dünya çapında otomotiv endüstrisi ve diğer endüstriler bir yarı iletken kıtlığı nedeniyle güçlüklerle karşı karşıya kalıyor. A global semiconductor shortage, küresel bir yarı iletken kıtlığı, has caused, fiile geçtik şimdi, burası özneydi. Has caused sebep oldu. Car giant General Motors, Araba devi General Motors'un, yani firmanın adını çok da çevirmek doğru değil zaten. General Motors'un to halt production, halt durdurmak demek, üretimi durdurmasına neden oldu. At all but four of its plants in North America, Kuzey Amerika'daki, şimdi but all dedi, önce hepsinde dedi, ondan sonra da but four. Bu ne anlamı verecek? Kuzey Amerika'daki but four, dört tanesi hariç, plants tesisler demek, bütün tesislerindeki üretimi durdurmasına neden oldu. GM, General Motors'un işte iki kelimenin baş harflerini oluşturmuş, kısaltılmış ismi. GM owns, own sahip olmak demek. A number of popular car brands, a number of üçü beraber çok sayıda anlamını veriyor. Çok sayıda popüler araba markalarına sahip, including kapsayan. Ha, bu markalar kapsıyor. Nedir işte? Cadillac, Chevrolet and GMC, Cadillac, Chevrolet ve GMC'yi de kapsayan çok sayıda popüler araba markalarına sahip GM. A GM spokesperson, bir GM sözcüsü, General Motors sözcüsü, told the Detroit Free Press, Detroit bağımsız ajansına, haber ajansına söyledi. New Agency, New Agency haber ajansı. Bu Detroit Free Press'te işte o kurumun özel adı Detroit bağımsız basını haber ajansına söyledi. Şimdi GM spokesperson özneydi. Söyleyen kişi. General Motors sözcüsü. Sonra fiil geldi, söyledi. Ha, şimdi kişi nesne geldi. Önce kişi nesne. Kime söyledi? The Detroit Free Press News Agency buna söyledi. Şimdi de cansız nesne geliyor. Neyi söyledi? That the company is focused on trying to resolve its supply chain difficulties. Şimdi nesne neyi sorusunu sorduğunuzda ya da kimi sorusunu sorduğunuzda cevap veren ögedir. Ve eğer nesne bir isimden, bir kelimeden oluşuyorsa sorun yok. Ama siz şöyle şöyle olduğunu diye nesneyi bir cümleden oluşturacaksanız mutlaka araya ne yapıyoruz? Bir that koyuyoruz. İşte şöyle şöyle olduğunu anlamını veriyor. O nu'yu veren bu that'tir. Cümleyi isimleştirmiş oluyoruz. Peki neyi söyledi? Şirketin is focused odaklandığını, odaklı olduğunu ya da odaklandığını, on, onda neye odaklanıyor? Focus on'la birlikte kullanılır. Neyin üstüne odaklanıyor? Trying to solve its supply chain difficulties. Supply tedarik demek, işte tedarik zinciri güçlüklerini resolve'da çözmek demek, çözmeye, çabalamaya odaklandığını söyledi.
Şurası focused on dedik, odaklandığını. Sonra edattan sonra ikinci bir fiil gelirse bu gerund formatında gelir. O yüzden trying oldu. Ha, try fiilinden sonra da eğer bir fiil getiriyorsanız çabalamak anlamındaki try'dan sonra o zaman to infinitive formatında gelir fiil. Yani to ve fiilin yalın hali mastar halinde. He said, o şöyle söyledi. Although the situation remains complex, her ne kadar bir bağlaç. Şimdi iki cümleyi birbirine bağlayacağız. Birincisi virgüle kadar olan kısım olacak. Bağlanan cümlelerden biri. Although the situation remains complex and very fluid, her ne kadar durum kalsa da, remain kalmak demek, karmaşık ve çok akışkan kalsa da, şimdi bu akışkandan kasıt nedir? Yani elle tutulur bir tarafı yok, zor, elimizden kayıp giden bir durum. Yani hakim olamadığımız bir durum. Her ne kadar kompleks ve akışkan kalsa da, birinci cümle bitti, virgülü attık, olduğunun bağladığı. Sonuç cümlesi geliyor şimdi. We remain confident, remain gene kalmak demek. Confident da özgüvenli. Biz özgüvenli kalıyoruz. Yani özgüvenimizi devam ettiriyoruz. In our team's ability. Ha, hangi konudaki özgüven? Takımımızın, ekibimizin kabiliyeti konusundaki özgüvenimizi sürdürüyoruz. Hangi konuda peki? To continue finding creative solutions. Creative yaratıcı, solutions da çözümler, yaratıcı çözümler bulmaya devam etme konusundaki kabiliyetine ekibimizin güvenimizi sürdürüyoruz. Peki ne için bu tekrar bir to geliyor, amaç bildiren to? Hangi yöndeki işte yaratıcı çözümler bulmaya devam etme kabiliyeti? To minimize the impact on our highest demand and capacity constrained vehicles. Şunun için kabiliyet, minimize etmek, yani asgariye en az düzeye indirmek. Neyi? The impact, etkiyi. On our highest demand, ne üzerindeki etkiyi peki minimize edeceğiz, en az noktaya indireceğiz? Highest demand, yani en yüksek talep gören, and capacity constrained vehicles ve kapasitesi sınırlandırılmış araçlar üzerindeki etkiyi minimize etmek için yaratıcı çözümler bulmaya devam etme kabiliyeti.
Ne ekibimizin güvenmeyi sürdürüyoruz. Semiconductors, yarı iletkenler, are an indispensable part of many of the gadgets. Yarı iletkenler dirler, nedirler? An indispensable part of, indispensable vazgeçilmez demek. Part of many of the gadgets, birçok aletlerin, alet, edevat, gadget o anlamda, birçok alet, edevatın vazgeçilmez parçasıdırlar. And electronical products ve elektrikli ürünlerin. Nasıl işte alet, edevat, araç, gereç ve elektrikli ürünler bunlar? Burada bir that we use, yani bir sıfat cümleci gelecek ama that orada yutulmuş ya da which we use. İşte we use in our everyday lives, günlük hayatımızda kullandığımız araç, gereçlerin, aletlerin ve elektrikli ürünlerin çoğunun vazgeçilmez bir parçasıdır yarı iletkenler. Sony, Toyota, Ford and other multinational companies ve diğer çok uluslu şirketler are reporting, bildiriyorlar. Production hitches, hitch aksaklık demek. Üretim aksaklıkları bildiriyorlar. Due to yüzünden demekti. Due to the current dearth in supply, dearth de kıtlık demek. Supply arz anlamında da kullanılır. Yani arzdaki dearth gene kıtlık demek. Shortage da eş anlamlı, az önce iki kere kullandığımız. Yani arzdaki kıtlığın, yani piyasaya arzdaki, current'ta mevcut demek. Mevcut kıtlık nedeniyle ya da mevcut kıtlık yüzünden çok uluslu şirketler ne yapıyorlar? Üretim aksaklıkları bildiriyorlar. One reason for the shortage, şimdi dearth'le eş anlamlı shortage geldi. Kıtlığın, yokluğun bir sebebi is the COVID-19 pandemic, COVID-19 pandemisi. Staff shortages, personel şimdi kıtlığı, yani COVID-19 nedeniyle personel yetersizliği. Bu sefer shortage'ı burada yetersizlik olarak alacağız. In factories, fabrikalardaki personel yetersizliği. Şimdi hangi fabrikalar? Bunu that'le tanımlıyoruz. That manufacture chips, çip üreten, manufacture üretmek. Fabrikalardaki personel kıtlığı ya da yetersizliği in China, South Korea and Taiwan, Çin, Güney Kore ve Tayvan'daki, burası buraya kadar özne grubuydu. Şimdi fiile geçiyoruz. Have negatively hit, olumsuz yönde vurdu. Şimdi nesneye geçiyoruz. Neyi? Production, üretimi. The website Engadget.com, Engadget.com isimli web sitesi said söyledi. Neyi söyledi? Companies would experience, şirketlerin tecrübe edeceğini yani yaşayacağını söyledi. Şirket bunu söylerken will'le söylüyor. Biz olayı sonradan aktarırken will'i would'a dönüştürüyoruz. O yüzden would kullanıyoruz burada. İşte challenges, güçlükler yaşayacağını söyledi. For the foreseeable future. Foreseeable demek öngörülebilir demek. Öngörülebilir gelecekte güçlükler yaşayacağını söyledi. It reported, o şöyle bildirdi. Ya da gene bunu söyledi olarak alabilirsiniz. With the tırnak içerisinde bu sitenin ifadeleri geliyor şimdi. With the shortages expected to continue. Tabi burada bir which ve are yutulmuş. Gene buradaki kıtlığı tanımlayan bir sıfat cümlesi var burada aslında. With the shortages which are expected to continue. Devam etmesi beklenilen kıtlıklarla, eksikliklerle, yokluklarla, which'le are yutulmuş burada. Until at least 2023, en az 2023'e kadar devam edecek, devam etmesi beklenen işte yokluklar, kıtlıklar, kesintilerle and no immediate solutions forthcoming. Şimdi bu forthcoming de görünen demek, yani görünürde olan ve görünürde immediate derhal, derhal bir çözümün olmayışıyla GM özne geldi şimdi. Likely muhtemelen, likely muhtemelen demek, won't be the last company, son şirket olmayacak, to change its production schedule. Ne yapan? To or burada o anlamı veriyor. Değiştirecek olan its production schedule, üretim programını, schedule program demek, değiştiren tek şirket olmayacak muhtemelen GM. Başka bir videoda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.